Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz imparfait ve passé composé arasındaki fark. Şimdi genel anlamda zaten çekimlerini biliyorsunuz diye varsayıyorum. Bilmiyorsanız buraya videoları ekliyorum. Onlara bakmanız gerekiyor öncelikle. Burada çekim çalışmayacağız hiçbir şekilde. Burada sadece ve sadece kullanımlarına dikkat edeceğiz. Kullanımları nasıl oluyor? Şimdi öncelikle imparfait genel anlamıyla çok belirli olmayan bir şey. Yani zamanı hakkında o kadar detaylı bir bilgimiz yok. Geçmişte yani birkaç kere yapılmış olabilir. O önemli değil. Önemli olan tam belirli bir zamanının olmaması. Passé composé ise daha net ve bir olay. Yani bir durumdan çok bir olay. Tamamen düştüm, kalktım, yaptım. Buysa vardı, oluyordu gibi bir anlam oluyor. Şimdi neden Türkçe'de bu mişli, bu yorlu, bu bilmem ne diye ayırmıyorum? Çünkü tamamen aslında kullanımlarında farklılaşabiliyor. O yüzden nerede nasıl kullanıldığını anlarsanız Fransızca'da daha mantıklı olur. Diğer, yani Türkçe'ye göre veya İngilizce'ye göre eşleştirme yapmaktansa Fransızca'da işte imparfait burada kullanılıyor, şunun için kullanılıyor diye kodlarsanız daha basit bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada size öncelikle konu konu ayırdım. Mesela événement, olay veya histoire, yani geçmişte yaşadığınız bir şey hakkında bahsetmek istediğiniz zaman neyi nasıl kullanacaksınız? Evet. Şimdi mesela elle dormir, o kız uyumak. Quand le voleur, hırsız, arriver gelmek. Quand olduğunda, yani demek istediğimiz şey şu. Hırsız geldiğinde kız uyuyordu. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ne dedim size demin? Imparfait daha çok bir geçmişte belirli olmayan bir şeydir, bir durumdur. Diğeri ise passé composé ise nedir? Bir süreçtir, bir olaydır. Şimdi imparfait'de başka bir özellik de bir süreç olması. Yani uzun süren bir şey. Mesela uyuyordu. Bu kesinlikle ve kesinlikle imparfait çünkü bu bir süreç. O yüzden dormir, yani kızın uyuması imparfait olacak. Elle dormait. O kız uyuyordu. Burada da size bir zaman çizelgesi yaptım. Burası présent. Burası geçmiş tamamen. Geçmişte nasıl olduğunu. Bunlar daha akılda kalıcı olduğu için. Şimdi elle dormait bir süreç olduğu için onu bu şekilde yapıyorum. Elle dormait. Şimdi kız uyuyor. Kız uyuyordu geçmişte.
Quand le voleur, hırsız girdiğinde, geldiğinde. Bu birden burada bir rupture oluşturuyor. Yani birden bir olay oluyor. Ne oluyor? Hırsız geliyor. Hop. Bu anlık bir olay. Kız uyuyordu bir süreç ama hırsızın gelmesi tık anında bir olay. Quand le voleur est arrivé. Evet, burası passé composé olmuş oldu. Elle dormait, kız uyuyordu. Bu bir süreç. Quand le voleur est arrivé, hırsız geldiğinde. Evet, şimdi alışkanlıklara geçelim. Daha öncesinde de işte passé composé'de de alışkanlık, passé composé ile de alışkanlıktan bahsedebiliriz. Imparfait ile de. Şimdi farkını görelim. Tous les étés, her yaz, nous, biz, aller gitmek, denize. Her yaz biz denize giderdik gibi. L'été dernier, geçen yaz, biz, burada yine aller fiil bu arada, gitmek, denize her perşembe. Şimdi burada geçen yazdan bahsediyor ve her perşembe gittiklerinden bahsediyor. Burada ise geçmişte her yaz giderdik diyor. Hangisi daha net? Evet, buradaki kesinlikle, umarım bulmuşsunuzdur. Buradaki kesinlikle daha net. Şimdi bakın, burada tous les étés dediğimde her yaz. Evet, geçmişte her yaz. Ama belirli bir şey değil. Ne kadar süre boyunca veya orada hangi günler gidiyorlardı denize, bunu bilmiyoruz. Sadece bir alışkanlık gibi, işte bizim alışkanlığımız her yaz denize giderdik. Bu ne zaman olduğu belli değil. Belki Haziran'da gidiyorlardı. Belki biraz daha sonra gidiyorlar. Yani bir belirti yok. Veya hangi kaç sene boyunca gittiler. Hiçbir şekilde bir tam bilgi olmadığı için nous, doğru yapıyorum. Evet. Evet. Nous allions à la mer. Şimdi présent yine burasıysa önceden biz denize giderdik. Burada var. Burada var. Pek bir düzen yok aslında. Tam bilmiyoruz bizim için nerede olduğunu. Geçen yaz tamam gitmiş, önceden her yaz denize giderlermiş. Tamam ama bizim bunun hakkında detaylı bir bilgimiz yok. İşte 2 senede bir vesaire gibi bir şey bilmiyoruz. L'été dernier buradaysa tamamen geçen yaz. Net bir şekilde geçen yaz. Burası mesela bu bütün yaz burası olsun. Belli bir şekilde geçen yaz nous sommes allés Burada être ile çekimlendiği için uyum sağlamayı unutmuyorsunuz. Çoğul çünkü şu an. Nous sommes allés, gittik, à la mer, denize, tous les jeudis. Her perşembe. Bakın bu çok önemli. Her perşembe, geçen yaz, her perşembe denize gittik. Şimdi her perşembe olduğu için burada tamamen belli. Haftada bir, her perşembe bunlar gitmişler denize. Bakın burada öncesinde bir yere gittik işte. Önceden gidiyorduk. Yani denize giderdik. Ama bir belirti yok, bir detay yok. Burada ise net bir şekilde geçen yaz, bir kere burada belirli bir şey yaz, ne zaman olduğu belli. Ve tous les jeudis, her perşembe tak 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 belli bir şekilde ne zaman gittiklerini direkt biliyoruz. Direkt olay şeklinde gözümüzde canlanıyor. Burada ise sanki bir hikaye anlatıyormuş gibi. O yüzden burası imparfait oldu. Allions. Burası ise passé composé oldu. Sommes allés, gittik olmuş oldu. Evet, şimdi biraz da diğer kullanımlarına bakalım. Evet, tabii ki zaman da çok önemli olacak. Demin gördüğümüz gibi aslında ama deminki biraz daha geniş bir şekilde alışkanlıklardan bahsediyordu. Sürekli yaptığımız şeylerden bahsediyordu. Bu bir olaydan bahsedersek bile onun zamanı hakkında bir bilgimiz varsa ona göre imparfait veya passé composé kullanacağız. Örneklerle daha net olacağından eminim. Şimdi ne dedik? Imparfait daha böyle flu bir şeydi. Yani tam detayı olmayan bir şeydi. Passé composé ise tamamen belirli şeylerdi. Bakalım mesela. Burada habiter yaşamak Fransa'da. Fransa'da yaşıyordum veya yaşadım. Eğer yaşıyordum dersek burada habiter olur. Fransa'da yaşıyordum. Ne zaman? Hiçbir şekilde bilmiyoruz. Fransa'da yaşıyordum. Geçmişte imparfait. Ama eğer Fransa'da yaşadım dersek, Fransa'da yaşadım. Belli bir süreçten bahsediyormuşuz gibi. O zaman j'ai habité deriz. O da nasıl olacak? Buradaki örnek gibi olacak. Evet, keşke buraya yazmasaydım. J'ai habité en France. Fransa'da yaşadım ve bu 10 sene boyunca. J'ai habité en France. Fransa'da yaşadım. Pendant 10 ans. 10 sene boyunca. Bakın burada j'habitais en France. Fransa'da yaşıyordum. Süreç hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ne zaman yaşadığı hakkında bir bilgimiz yok. Burada ise j'ai habité en France pendant 10 ans. Belirli bir süre boyunca şurada başladı, şurada başladı. 10 sene boyunca ne yapmış? Fransa'da oturmuş. Burada ise Küçükken Fransa'da yaşıyordum. Yine gördüğünüz gibi burada da hiçbir şekilde belirli bir tarih vesaire olmadığı için imparfait kullanacağız. Quand j'étais petite, küçükken, zaten burada betimleme gibi oluyor veya durum gibi oluyor. Quand j'étais petite, küçükken, j'habitais en France. Küçükken, işte buralardayken, küçüklüğümde j'habitais en France, Fransa'da yaşardım. Bu şekilde oluyor. Buradaysa tamamen belli bir şekilde, belirli bir şekilde le 13 juin 1990, 13 Haziran 1990'da Paris'i ziyaret ettim. J'ai visité Paris. Evet, bunu da şeyi çizmeyi unutmuşum. Şöyle çizersek bu net bir şekilde zaten yine belirli bir tarih. İşte 13 Haziran 1990'da Paris'i ziyaret ettim. Evet, yani aslında genel anlamda passé composé'nin daha belirli şeyler ve olaylar için olduğunu aklınızda tutun. Imparfait ise daha çok ilk gördüğümüz gibi état, yani durumlar, geçmişteki süreçler ve daha böyle flu bir şekilde tam zamanının belirli olmadığı geçmişler için kullandığımız bir zaman. Evet, imparfait ve passé composé arasındaki fark bu kadar. Eğer hala sorularınız devam ediyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonrasında belki bir ders daha yapıp daha çok pratik yapabiliriz bu konuyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.